Çin tıbbı ile ilgili benim bir araştırmam vardır. İnşallah ona geniş geniş bir program yaparım diye şey yapıyorum. Çin tıbbı diye de yani çok yoğun bir şey yok. Yani bizim Türklerden öğrendikleri Uygur tıbbıdır aslında bu. Yani şu anda orada Sincan bölgesindeki tıbbın tamamı sonradan şeye yayılmıştır. Yani tarihin hangi köşesine giderseniz gidin mutlaka biz Türklerin tıpta olaya izi vardır.
İzi var.
Gelelim şimdi buradaki sıkıntıya. İşte niye fitoterapi dışlandı? Niye bizim ortodoks tıp dediğimiz Batı <coughs> el üstüne? Şunun için bizdeki, özür dileyerek söylüyorum, aşağılık kompleksinden dolayı bizde 150-200 senedir bile, belki de 300 senedir, tam geçmişini net olarak bilemiyoruz. Yani bizden adam olmaz. İfadeler bu. Bizden bir şey olmaz, bizden adam olmaz. Yabancılar daha doğru bilir. Hatta biz Kurtuluş Savaşı oldu, bazıları ne dedi biliyor musunuz? Ya dedi biz de İngiliz mandasına girelim, işte Amerikan mandasına girelim, himayesine girelim. Kardeşim biz ya tarih yazdık ya, bütün bir
Hocam o noktada Atatürk de beni Türk hekimlerine emanet ediniz diyor. Neticede aradaki farkı da görebiliriz böylece.
artı tabii enteresan, yani öyle enteresan olaylar yaşıyoruz ki. Ben bazı olaylardan bahsediyorum. Hoca çıkıyor diyor ki ya diyor iyi güzel de yani damarların açıldığını tamam söyleyebilir. Hastalar da işte damar açılmış belki gelebilir. Ama dini motifleri çok kullanıyor. Aman yarabbim. Şimdi kardeşim dini motif ile sen tedavi birbirine karıştırıyorsun. Haşa Kur'an-ı Kerim'de, ayet-i kerimede yalan yanlış var mıdır?
Mümkün değil.
Haşa. Tamam. Ne diyor? İşte zeytinden bahsediyor değil mi? İncirden bahsediyor. Bir referanstır benim için. Başka Resulullah Efendimiz buyuruyor. Ölüm hastalığından başka her derdin şifası vardır. Her hastalığın şifası vardır. Arayın ve bulun diyor. Enteresan. Yani o zaman bu ne demektir? Ölçüdür benim için. Ha, demek ki her hastalığın şifası var. Sıkıntı şu. Ben şu ana kadar bulamadıyımsa sıkıntı. Ama bunu bilmek bir doktor için müthiş bir moral motivasyondur kardeşim. Yani diyorlar ki bize bu kronik hastalıktır, tedavisi yoktur, hipertansiyon, şekerin, kanserin, şunun bunun. Ama peygamberim diyor ki kardeşim bunun tedavisi var. Ara Doktor Mustafa, ara Doktor Musa, ara Doktor Cahit ve bunları bul. Yani bunu hamaset olarak söylemiyorum ama bir Türk doktorunun, bir Müslüman hekimin bakış açısı ile, baktığı zaviye ile, yükseklik ile yabancının baktığı yer bir olamaz. Geçin tarihe bakın. Bütün büyük doktorların tamamı, hepsini ben tek tek sayarım size, hepsi tasavvuf ehlidir. Niye? Baktığı yer çok farklıdır. Rivayetlerde ne okuyorsunuz? Diyorsunuz ki ya Akşemseddin Hazretleri, Allah şefaatini ayırmasın, mübarek bir veli ama aynı zamanda müthiş bir doktor.
Amin.
Mikrop buldu. Enteresan. Bakıyorsunuz ben İbn Sina'nın hafız olduğunu bilmezdim.
Bildiğiniz hafızdır, tasavvuf ehlidir. Bağlı olduğu bir insanı kamili vardır.
Yani bu Türk büyüklerinin yaşam tarzları o tıbbi başarılarının temelini teşkil etmiş.
Hepsi öyle. Bakın o da nedendir biliyor musunuz?
Evet.
O da nedendir. O şundandır. Hiçbir buluş zeka ile, salt akıl ile bulunmaz. Buluşta eğer bir şey bulacaksanız önce kalbiniz hisseder, sezer. Arkasından siz o kalbin sezdiğinin peşine zekanızla gidersiniz. Ve sonuçta da yani o hissiyatın nihayetine erdirirsiniz. Eskiden ne yaparlarmış enteresan? Gazali Hazretleri buyuruyor ki, alimler diyor bir yerde tıkandıkları zaman oruç tutarlardı. Oruç diyor zihni berraklaştırır. Bakın oruç bizim kültürümüzde vardır. Bizim örfümüzde ve bizim dinimizde tabii ki vardır. İşte onun için bizim yabancılardan örnek almamız diye bir şey bence mevzu bahis olamaz.